Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Edebiyat Konu Anlatım Föylerinin yirmi yedincisini sizlerle işleyeceğiz. Konu başlığımız Cumhuriyet Dönemi Türk Şiiri. Cumhuriyet döneminde milli edebiyat anlayışını yansıtan şiir başlığıyla föyümüze geçelim. Milli edebiyatın Cumhuriyet dönemindeki yansıması ve devamıdır. Sanatçıların büyük bölümü özellikle Ziya Gökalp'in sistemleştirdiği arkadaşlar Türkçülük akımının etkisinde kalmışlardır. Buna dikkat edelim. Milli romantik bir anlayışla başlamıştır şiir. Daha sonra milli realist bir çizgiye kaymıştır. Memleket edebiyatının temel kaynağının Türk milletinin sahip olduğu maddi ve manevi kültür olduğunu söylemişlerdir. Anadolu romantizmi şiirlere yön vermiş, Batı şiirinden de beslenmişlerdir. Baktığımızda ilham kaynağı olarak arkadaşlar Yahya Kemal ve Ziya Gökalp'i görmüşlerdir memleket edebiyatında. Şiirlerde Anadolu ve Anadolu insanını anlatmış, e, anlatılmış, memleket sevgisi, memleketin yüceltilmesi, övülmesi, vatan sevgisi gibi konular işlenmiştir. Genellikle halk şiiri nazım biçimleri kullanılmıştır. Bunu bilelim. Batı'dan alınan sone ve terza rima gibi nazım biçimlerinin kullanıldığını da söyleyebiliriz. Şiirler biçim bakımından halk şiirinin özelliklerini taşır. Nazım birimi olarak genellikle dörtlük kullanılmıştır. Düz, sarmal ve çapraz kafiye düzenlerinin hepsini kullanmışlardır. Türk Edebiyatı'nın milli ölçüsü olan hece ölçüsü bu anlayışta kullanılmıştır. Ahengi sağlamak için de kafiye ve rediflerden yararlanmışlardır. Sade ve anlaşılır bir dil vardır arkadaşlar. Yine bunun yanında hitabete yakın bir üslup e, kullanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Halkçılık, devletçilik, milliyetçilik, kısacası Atatürkçü düşünce bu edebiyatın, yani memleket edebiyatının temelini oluşturmuştur. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ulus Gazetesi, Servet-i Fünun, Uyanış, Varlık, Yücel, Hayat, Ülkü dergileri Atatürkçü düşünceyi yaymıştır. Kültür Haftası, Ağaç, Çınaraltı, Hisar gibi dergilerde memleket edebiyatına yön vermişlerdir. Temsilcilerine baktığımızda arkadaşlar Beş Hececiler, Kemalettin Kamu, Zeki Ömer Defne, Ahmet Kutsi Tecer, Orhan Şaik Gökyay, Necmettin Halil Onan, Şükufe Nihal Başar, Mithat Cemal Kuntay, Ömer Bedrettin Uşaklı, Halide Nusret Zorlutuna, Arif Nihat Asya, Behçet Kemal Çağlar, Ali Ulvi Elöve, Ali Mümtaz Arolat, Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu, Dilaver Cebeci, İbrahim Alaaddin Gövsa, Bahattin Karakoç, Yahya Akengin, Ali Akbaş, Osman Yüksel Serdengeçti, Abdurrahim Karakoç, Coşkun Ertepınar, Hisar Grubu sanatçıları gibi isimleri sayabiliriz.
Evet, şimdi burada arkadaşlar Orhan Şaik Gökyay'a ait bu anlayışla yazılan bir şiir metnini görmekteyiz. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Gökyayım ne yazsan ziyade değil. Bu sevgi bir kuru ifade değil. Sencileyin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir. Tamamen milli edebiyat çizgisinde milliyetçiliğin esas alındığı, memleketin esas alındığı bir şiir metnini görmektesiniz arkadaşlar. Evet, şimdi milli edebiyat anlayışını yansıtan e, şiirleri devam ettiren arkadaşlar, bu anlayışı devam ettiren sanatçılara değineceğiz sizlerle. Öncelikle Ahmet Kutsi Tecer'le başlıyoruz. bin dokuz yüz kırk bir kırk beş yıllarında Ülkü dergisindeki çalışmaları onun halk edebiyatına verdiği önemi yansıtır. Baktığımızda arkadaşlar Ziya Gökalp'ten etkilenmiştir sanatçı. Onun halka doğru ilkesini uygulamaya çalışmıştır. İlk şiirlerinde aşk, ölüm, ızdırap gibi bireysel konuları işleyen şair daha sonra memleket şiiri tarzına yönelerek köylü milletin efendisidir görüşünde yansıtmıştır şiirlerinde. Baktığımızda yine köy havası ağırlıklı Anadolu'yu anlatan şiirler yazmıştır. Türk halk şiiri geleneğinden yararlanmış, şiirlerinde halk motiflerini kullanmış, adeta modern bir halk şairi olmaya çalışmıştır. Didaktik şiirler yazmış arkadaşlar ama buna rağmen duygusal yönü ağır basan daha çok lirik şiirleriyle tanınmıştır. Şiirlerinde folklore yer vermiştir. Folklor dünyasına girip gelenek görenekleri şiire yansıtmıştır. Orada bir köy var uzakta, Halay, Neredesin, Halay Çeken Kızlar adlı şiirleriyle tanınmıştır. Türk folkloru ve halk edebiyatına gereken ilgiyi göstermiş, Köroğlu, Karacaoğlan, Yunus Emre gibi halk şiirimizin büyük ozanları ile ilgili pek çok veri elde etmiştir. Yine ünlü halk şairi arkadaşlar Aşık Veysel'i keşfetmiş, onun edebiyatımızda tanınmasını sağlamıştır. bin dokuz yüz otuz iki yılında Halk Şairlerini Koruma Derneği'ni kurmuş, Sivas'ta bin dokuz yüz otuz bir yılında öğretmen bulunduğu sırada ilk olarak Halk Şairleri Bayramı'nı düzenlemiştir. Evet, eserlerini arkadaşlar şiirler başlığıyla toplamıştır. Buna dikkat edelim. Arif Nihat Asya ile devam ediyoruz. Şiirlerinde Arif Nihat Asya hem hece hem aruz ölçüsünü kullanmış arkadaşlar. Hem de baktığımızda e, pardon e, hem de serbest nazmı kullanmıştır. Türkçü milliyetçi, muhafazakar ve memleketçi özellikler gösteren bir şairdir. Edebiyatımızda bayrak şairi olarak tanınır. Kahramanlık, bayrak, vatan, millet, tarih, din, inanç, ahlak, dua, sevgi, aşk ve doğa güzellikleri şiirlerinin başlıca konularıdır. Yine baktığımızda sosyal hicvede şiirlerinde yer vermiştir. Edebiyatımızda Bayrak ve Fetih Marşı adlı şiirleriyle tanınmıştır.
Mensur şiirleri ve ebced hesabıyla tarih düşürdüğü manzumeleriyle ünlüdür. Baktığımızda arkadaşlar şiir biçimi olarak halk ve divan şiiri biçimlerini kullanmış. Ee, bunun yanında modern şiir biçimlerini de kullanmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Divan şiiri nazım biçimlerinden de rubai arkadaşlar sıkça Arif Nihat Asya tarafından kullanılmıştır. Oldukça önemlidir. Rubai unutmayalım. Evet, eserlerine bakalım. Öncelikle şiirleri. Heykeltıraş, Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Kubbe-i Hadra ve Rubaiyat-ı Arif diye arkadaşlar altılı bir serisi var. Buna dikkat edelim. Her birini ayrı isimlerle nitelendirmiş. Kökler ve Dallar, Emzikler, Dualar ve Aminler, Yürek, Köprü, Kundaklar, Aynalarda Kalan, Divançe-i Arif, Büyüyün Kızlar Büyüyün, Fatihler Ölmez, Ses ve Toprak, Takvimler. Düz yazı olarak da Yastığımın Rüyası, Ayetler, Kanatlar ve Gagalar, Enikli Kapı Top Sesleri, Terazi Kendini Tartamaz, Tehdit Mektupları, Onlar Bu Dilden Anlar, Aramak ve Söyleyememek, Ayın Aynasında, Kubbeler, Sevgi Mektup isimlerini görmeliyiz. Evet, Kemalettin Kamu'yla devam ediyoruz. Yine Kemalettin Kamu memleket edebiyatının önde gelen şairlerindendir. Lirik bir şairdir arkadaşlar. Ben gurbette değilim, gurbet benim içinde diyerek sanatçı Cumhuriyet döneminde arkadaşlar Türk şiirinin gurbet şairi ve yalnızlık şairi olarak tanınmasına vesile olmuştur. Gurbet, Hazan Yolcusuna, Gurbet Gecelerinde, Enginde Hatıralar gurbet konulu şiirleridir. Hayatı boyunca yazdığı elli beş şiirinde aşk, savaş, vatan sevgisi, siperde ve daima gurbette olan Mehmetçik, Atatürk, Çankaya, milli mücadelenin kazanılması, Sakarya Savaşı gibi konuları işlemiştir. Bu konuları işlerken arkadaşlar epik bir üslupla bunları e, destanlaştırmıştır. Haliyle burada da milli mücadele şairi unvanını almasını sağlamıştır. Başlangıçta aruz ölçüsüyle yazan şair daha sonra hece ölçüsünü kullanmıştır. Şiirlerinde halk şiiri geleneğinden yararlanmış. Yine Türk edebiyatında arkadaşlar en önemli pastoral şiirler arasında gösterilen Bingöl Çobanlarını yazan şairdir arkadaşlar. Bunu bilelim. Evet, devam ediyoruz. Eserlerini Gurbet Benim İçimde adlı e, şiir kitabında toplamıştır. Buna da dikkat edelim. Zeki Ömer Defne. Şairliğe ilk adımını Çankırı'da neşredilen Hak Yolu adlı dergide e, çıkan bir şiiriyle adım atmıştır arkadaşlar. Halk şiirinin geleneğinden yararlanmış, ölçülü kafiyeli şiirler yazmıştır. Baktığımızda son şiirlerinde serbest tarza kaymıştır. Halk şiir geleneğiyle modern dünyayı kucaklayan bir şair olarak değerlendirilir. İlhamını çevresindeki eşya ve olaylardan alır, sözcüklere derin ve sembolik bir anlam yükler. Edebiyat öğretmenliği yapmış, bunun e, yansımalarını görmekteyiz şiirlerde. Bu yüzden kendisine öğretmen şair e, de denilmiştir arkadaşlar. Bu şekilde de bilinir.
Erzurum, Eğin, Isparta, Bursa, İstanbul, Konya üzerine yurt güzellemelerini yazmıştır. Bunu unutmayalım. Evet, Ziller Çalacak, Ilgaz, Güley Isparta'nın Gülleri, Bu Memleket Böyle Adlar şiirleriyle tanınır. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Eserlerine baktığımızda Denizden Çalınmış Ülke, Sessiz Nehir Puyalar bir, Kardelenler Puyalar iki şeklinde görmekteyiz. Evet, Necmettin Halil Onan'la devam ediyoruz. Şiire aruz ölçüsüyle başlamış, hece ölçüsüyle devam etmiştir arkadaşlar. Milli edebiyatın geliştiği sıralarda yetişen şair, şiirlerinde bireysel duygularla ulusal duyguları birlikte ele almıştır. Baktığımızda konu olarak vatan sevgisi, ümitsizlik, kimsesizlik, tarih, hatıra, ölüm, aşk, zaman, hüzün, yalnızlık ve tabiat konularını işlemiştir. Cumhuriyet dönemi Türk şiirinde arkadaşlar Dur Yolcu diye bilinen bir yolcuya şiiriyle tanınmış. Bu şiiri hamaset edebiyatının en güzel örneklerindendir. Evet, eserlerine baktığımızda Çakıl Taşları ve Bir Yudum Daha adlı şiirleri görmekteyiz. Ömer Bedrettin Uşaklı bütün şiirlerinde arkadaşlar halk edebiyatı geleneğinden yararlanmıştır. Şiirlerini hece ölçüsüyle ve genellikle koşma nazım biçimiyle yazmıştır. Tabii ki de memleketçi şiir anlayışıyla hareket etmiştir arkadaşlar. Şiirlerinde Anadolu'nun çeşitli manzaralarını ve güzelliklerini, sevgi, ölüm, sonsuzluk hasreti, Mehmetçik, Mehmetçiğin ailesi ve sevgilisi, Atatürk, gurbet gibi konuları işlemiştir. Edebiyatımızda Anadolu şairi olarak ün kazanmıştır, yıldız diyoruz. Deniz sevgisini ve hasretini işleyen sanatçı da deniz, hayallerin genişliğini, ruhun özgürlüğünü ve sonsuzluğa açılmasını ifade eder. Türk Edebiyatı'nın önde gelen deniz şairlerinden biridir. Yıldızların Altında adlı şiiri bestelenmiştir. Evet, Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri adlı şiirleri de bilinmektedir. Orhan Şaik Gökyay, şiir ve araştırma incelemeleriyle tanınır arkadaşlar. İlk şiirlerinde aruz ölçüsünü sonra hece ölçüsünü kullanmıştır. Genellikle halk edebiyatı nazım biçimleriyle şiirler yazmış, saz ve tekke şiirini özümsemiştir. Güzelleme ve koçaklama türünü kullanmıştır. Şiirlerinde Karacaoğlan ve Dadaloğlu'nu hatırlatan bir ses vardır. altmış bir şiirinden yirmi biri aruzla, yirmi dokuzu heceyle, on biri serbest ölçüyle kaleme alınmıştır. Daha çok hamasi yani epik şiirleriyle tanınmıştır arkadaşlar. Bu vatan kimin şiiriyle edebiyatımızda tanınmıştır. Evet, şuraya yazacağım, affedersiniz. Bu vatan Kimin? Evet, eski edebiyatı iyi bilen sanatçı divan ve halk edebiyatının pek çok sorununu işlemiş, onlarla ilgili metinler yayımlamıştır. Yine on iki hikayeden oluşan arkadaşlar Dede Korkut Hikayeleri adlı eseri günümüz Türkçesine aktarmış. Kitapla ilgili geniş kapsamlı araştırmalar ve incelemeler yapmıştır. Burayı yıldızlıyoruz. Yine baktığımızda Destursuz Bağa Girenler adlı eleştiri kitabı var. Destursuz Bağa Girenler. Evet, bu kitapta arkadaşlar eski metinleri okuyanların yanlışlarını eleştirel bir bakış açısıyla ve sert bir üslupla ortaya koymuştur. Eserleri birkaç poem Bu Vatan Kimin şeklinde görülmektedir. Ali Mümtaz Arolat. Hece ölçüsünü ve dizeleri kısalı uzunlu kullanmada Enis Bey için başlattığı biçim değişikliğine yenilerini eklemiştir. Şiirlerinde aşk duygusunu ve dış alemi hayal oyunları, semboller ve alegorilerle anlatmıştır. Her şeyi bilinmeyen etrafında izah etmeye çalışmıştır. Şiirlerine baktığımızda Bir gemi yelken açtı, hayal ikliminden dönen diyor ki isimlerini görmekteyiz. Evet arkadaşlar, Behçet Kemal Çağlar'la devam ediyoruz. Cumhuriyet devri Türk şairleri içinde Orta Anadolu şivesiyle e, şiirler yazmış ve arkadaşlar Ankaralı Aşık Ömer mahlasıyla tanınır bu sanatçı. Ankaralı Aşık Ömer. Evet, hece ölçüsünü kullanmıştır. Aşık tarzı şiirler yazmıştır. Atatürkçülük düşüncesini benimsemiş, şiirlerinde Atatürk sevgisini, millet ve memleket ile duyguları anlatmıştır. Türk Edebiyatı'nda Atatürk şairi veya devrim şairi olarak ün kazanmıştır. Milli duyguları dile getirdiği şiirleri, yurt güzellemeleri de vardır. onuncu yıl marşıyla e, ünlenmiştir arkadaşlar. Bu marşı Faruk Nafiz Çamlıbel'le birlikte yazmışlardır. Buraya yazalım. Kur'an-ı Kerim'den İlhamlar adlı kitabında bazı sureleri manzum biçimde çevirmiştir. Süleyman Çelebi'nin Mevlidine naziri olarak bir mevlid kaleme almıştır. Haftalık sanat dergisi Şadırvan'ı çıkarmıştır. Eserlerine baktığımızda Erciyes'ten Kopan Çığ, Burada Bir Kalp Çarpıyor, Benden İçeri adlı şiirlerini görmekteyiz. Evet, Şükufe Nihal Başar ilk şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmış, daha sonra Milli Edebiyat akımının etkisiyle hece ölçüsüyle yazmıştır. Şiirlerinde kadın duygularını bir kadın üslubuyla ifade etmeye çalışmıştır. Romantik duyguları işlemiş, sanatının son yıllarında realizme kaymıştır. Hikaye ve romanlarında toplum sorunlarını, kadın problemlerini işlemiştir. Şiirlerine baktığımızda Yıldızlar ve Gölgeler, Hazan Rüzgarları, Gayya, Su, Şile Yolları, Sabah Kuşları, Yerden Göğe isimlerini görmekteyiz. Halide Nusret Zorlutuna.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kadının Sosyal Hayatını İnceleme ve Araştırma Derneği ona Ümmül Muharrirat yani kadın ediplerin annesi unvanını vermiştir. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde öğretmenlik yapmış, gerçek çalı kuşu olarak bilinir. Şiirlerinde Anadolu'yu yakından görmüştür ve bu duyarlılıkla şiirlerinde Anadolu'dan bahsetmiştir. Şiir sanatına ait kullandığı malzeme daha çok halk edebiyatı kaynaklıdır. bin dokuz yüz yirmi birde Ağla Bahar, bin dokuz yüz on dokuzda ünlenmesini sağlayan Git Bahar, bin dokuz yüz otuz altıda Gel Bahar, bin dokuz yüz kırk altıda Bahar Geldi adlı şiirlerini yazmıştır. Roman konularını Anadolu'nun çeşitli kentlerindeki öğretmenliği sırasındaki anılarından ve gözlemlerinden almıştır. Sisli Gecelerde teyze çocukları arasındaki karşılıksız aşkı, Aşk ve Zafer'de beşik kertmesi adetini eleştirel bakış açısıyla ele almıştır. Beyaz Selvi, Selvi romantik bir aşk hikayesi etrafında örülmüş, kendisine aşık olan sanatkarı çocuğu için reddeden genç bir annenin romanıdır. Evet, eserlerine baktığımızda şiirlerine Geceden Taşan Dertler, Yayla Türküsü, Yurdumun Dört Bucağı, Ellerim Bomboş adlı şiirleri görmekteyiz. Hüseyin Nihal Atsız, Türkçülük ve Turancılık akımlarının önemli temsilcilerindendir arkadaşlar. Türkçülük akımını destekleyen Atsız, Mecmua, Orhun, Orkun, Ötüken gibi dergiler çıkarmıştır. Hem hece hem aruz ölçüsünü kullanmıştır. Koşma, varsağı biçimlerinin yanında ikili biçimde de şiirler yazmıştır. Şiirlerinde aşk, yalnızlık, kahramanlık, Türkçülük gibi konuları işlemiştir. Evet, Yolların Sonu adlı şiiri burada not edilmiş. Niyazi Yıldırım, Genç Osmanoğlu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Taşkın bir ruh heyecanıyla Türk tarihinin milli kahramanlık maceralarına yönelmiştir şair ve destan şairi olarak tanınmıştır. Dede Korkut üslubunu çağdaş bir yorumla kullanmıştır. Yıldızlıyoruz. İslamiyet öncesinden Cumhuriyet sonrasına kadar birçok olay ve kişiyi destanlaştırmıştır. Kürşat'tan Karakaan'a, Alparslan'dan Afşin Bey'e, Hacı Bayram Veli'den Yunus Emre'ye, Osman Gazi'den Fatih'e, Atatürk'ten Sütçü İmam'a kadar birçok kişiyi destanlaştırmıştır. Şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmış, koşma, mesnevi biçimleriyle de yazdığını söylüyoruz. Şiir Bozkurtların Ruhu, Genç Osman Destanı, Kürşat İhtilali Destanı, Malazgirt Destanı, Bozkurtların Destanı, Kopuzdan Ezgiler, Boğaç Han Salur Kazan Destanları, Destanlarda Uyanmak, Destanlar Burcu, Dedem Korkut'tan Boğaç Han Destanı, Alperenler Destanı şeklinde şiir isimlendirmelerini görmekteyiz.
Evet, Dilaver Cebeci. Yüreğime kor düğümler atıldı ve Türkiye'm şiirleri beslen, bestelenmiştir. Şiirlerinde tarihi ve milli motifleri işlemiş, Türkçü milliyetçi bir dünya görüşünü benimsemiştir. Halk şiiri geleneğini zenginleştirerek kullanmıştır. Şiirlerine baktığımızda Hun Aşkı, Şafağa Çekilenler ve Sığınırım İçime, Sitare, Asra Yemin Olsun Ki, Mizah arkadaşlar, Devranname ve Seyranname şeklinde iki eseri bulunmaktadır. Ali Akbaş şiirlerinde ağırlıklı olarak halk edebiyatı unsurlarını kullanmıştır. Milli romantik sanatçılar arasındadır. Sade ve akıcı şiirler yazmıştır. Şiirlerine baktığımızda Masal Çağı ve Kuş Sofrası isimlerini görmekteyiz. Evet, Yavuz Bülent Bakiler. Daha çok hamasi yani destan niteliği taşıyan şiirler yazmıştır. E, milli konuları işlerken takındığı tavır açısından Enis Behiç Koryürek'e benzer. Geleneksel şiire bağlı, ulusal değerlerin işlendiği, Anadolu coğrafyasıyla Anadolu insanını kucaklamaya çalışan şiirleriyle tanınmıştır. Ayrıca Seninle'deki Türkistan, Azerbaycan ve Üsküp şiirlerinde Türkiye dışındaki Türkleri içine alan geniş bir dünyayı kucaklamak ister. Burayı da bilelim arkadaşlar, faydalı olacaktır. Eserlerine baktığımızda Yalnızlık, Duvak, Seninle, Harman adlı şiirlerini ve bütün şiirlerini toplandığı Harman eseri. Gezi, Türkistan, Türkistan, Üsküp'ten Kosova'ya, Leyleğin Kanadında, İnceleme olarak da Sözün Doğrusu ve Arif Nihat Asya İhtişamı şeklinde incelemeleri görmekteyiz. Evet, Bahattin Karakoç geleneksel şiir kültürünün temel söylemlerini yeniden yorumlamıştır. Genellikle insan tanrı, insan doğa ve insan toplum ilişkilerini işleyen sanatçı sosyal olayları da işlemiştir. Halk edebiyatından yararlanan sanatçı hece ölçüsünü kullanmış ancak başarılı serbest şiirlerde yazmıştır. Maraş'ta Dolunay isimli şiir dergisini otuz altı sayı çıkarmıştır. Evet arkadaşlar, sizlerle bu föyümüzü de konu olarak bitirmiş bulunduk. Etkinliklerle föyümüzü sonlandıralım arkadaşlar. Evet, aşağıda verilen ifadelerden doğru olanları D, yanlış olanları Y harfiyle işaretleyiniz diyor. Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren sanatçılar arasında Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas ve Ahmet Hamdi Tanpınar vardır diyor. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Bu sayılan isimler saf şiir geleneğinde yazmış şiirlerdir. Türk edebiyatında modern anlamda hece ölçüsüyle yazılmış ilk manzum tiyatro olan Binnaz, Ziya Osman Saba'nın önemli eserlerinden biridir diyor. Ee, bu da yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Dikkat edelim.
Binnaz Yusuf Ziya Ortaç'ın eseridir arkadaşlar, unutmayalım. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir, yerli kaynaklardan yararlanma yoluna giden faydacı bir şiirdir. Evet, doğru bir ifadedir bu. Şiirin ahenk unsurlarından ölçü, uyak, redif yararlanma yoluna gidilmiştir. Evet, bu da doğru bir ifadedir. Diğer adı memleketçi şiir olan milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiirin ürünleri Hisar, Kültür Haftası, Çınaraltı, Ağaç gibi dergilerde yayınlanmıştır. Konuyu anlatırken arkadaşlar bunlara da değinmiştik. Bu da doğru bir ifadedir. Milli şair olarak bilinen Arif Nihat Asya'nın en önemli eseri Ey Türk Uyandır, yanlıştır arkadaşlar bu ifade. Devam ediyoruz maddelerimize. Necmettin Halil Onan'ın Bir Yolcuya adlı şiiri hamaset edebiyatının en güzel şiirleri arasında gösterilmektedir. Evet, doğru bir ifadedir. Ahmet Kutsi Tecer Hikaye ve Sivas Yollarında adlı şiirleriyle tanınmıştır diyor. Yanlıştır arkadaşlar. Atatürkçülüğü ve Atatürk sevgisini işlediği şiirleriyle tanınan Behçet Kemal Çağlar Türk Edebiyatı'nda Atatürk şairi olarak ün kazanmıştır. Doğrudur. Konularını Anadolu kentlerindeki öğretmenliği esnasındaki anı ve gözlemlerinden alan Semiha Ayverdi'nin en önemli şiiri Git Bahar'dır diyor. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Az evvel e, Git Bahar'ın şairini görmüş olduk. Ahmet Kutsi Tecer'in halk edebiyatı ve folklore önemli katkıları olmuştur. Doğrudur. Arif Nihat Asya divan edebiyatı nazım biçimlerinde kullanmıştır. Özellikle rubayi kullanmıştır arkadaşlar. Bu da doğru bir ifadedir. Evet, ikinci etkinliğimize bakalım sizlerle. Aşağıdaki eserlerin yazarlarını ve türlerini belirtiniz diyor. Enikli Kapı arkadaşlar bir düz yazı türünde bir eserdir. Arif Nihat Asya'ya aittir. Destursuz Bağa Girenler bir eleştiri metnidir. Ee, Orhan Şaik Gökyay'a ait bir eserdir. Baktığımızda. Evet. Üç İstanbul Mithat Cemal Kuntay'a ait bir romandır arkadaşlar. Önemli bir romandır. Bunu muhakkak bilelim. Dualar ve Aminler bir şiirdir arkadaşlar. Arif Nihat Asya'ya aittir. Denizden Çalınmış Ülke yine bir şiir e, türü olarak arkadaşlar Zeki Ömer Defne'ye ait bir şiirdir. Deniz Sarhoşları baktığımızda evet denizle ilgili şiirler yazan Ömer Bedrettin Uşaklı'ya ait bir şiirdir. Yurdumun Dört Bucağı Halide Nusret Zorlutuna'ya ait bir şiirdir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Devam ediyoruz.
Evet, Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor. Türk Edebiyatı'nın en önemli şiirlerinden Arif Nihat Asya'ya ait bir şiirdir arkadaşlar. Şile Yolları Şükufe Nihal Başar'a ait bir şiir. Bozkurtların Destanı Genç Osmanoğlu'na arkadaşlar. Birçok sayıda destanı vardı biliyorsunuz. Bu da Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu'na aittir. Şafağa Çekilenler Dilaver Cebeci'ye ait bir şiir metnidir. Evet, Benim Küçük Dostlarım Halide Nusret Zorlu Tuna'ya ait bir anı e, eseridir arkadaşlar. Domaniç Dağları'nın Yolcusu Şükufe Nihal Başar'a ait bir gezi türünde bir eserdir. Ve Yolların Sonu Hüseyin Nihal Atsız'a ait bir şiirdir arkadaşlar. Bunları da böyle bitirmiş olduk böylece. Evet, bu föyümüzü de etkinliklerle bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki föyde tekrardan görüşmek dileğiyle.